Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün şimdi deney yapıyoruz. Biz şimdi
Ne olduğunu biliyor musunuz içinde? Yumurta akı, karbonat. Şimdi sirkeyi ilave edeceğiz ve köpükler oluşacak. Hazır mısınız? İnşallah olur.
İkisinde de aynı mı?
İkisinde de aynı.
He, tamam.
İnşallah kabarır. Bilmiyorum artık. İlk defa deniyoruz. Biz de sizinle birlikte.
Bu kadar mı? Bak bu kadar kabarır kızım. Dök dök dök. Evet bak kabardı kabardı taşıyacak.
Taşsın. Altına bir şey de koymadık ama olsun.
Evet taştı taştı taştı. Üfle üfle kızım üfle üfle üfle.
Köpük çıkacak şimdi.
Evet dur.
Aa!
Gördünüz mü?
Ne oldu?
Taşıyacak.
Taş mı?
Taştı.